Evet arkadaşlar, şimdi balon kesme yapacağız. Malzemelerim bir eldiven, bir bıçak, bir aletler, bir de balon. Arkadaşlar niye balon kesme şeyi yapıyorum? Çünkü bugün on Kasım olduğu için Atatürk için özel. Evet, şimdi balonu patlatıyorum. Yani kesiyorum. Olmadı. Şuradan deneyelim. Arkadaşlar olmuyor. Ha, açılmış biraz. Arkadaşlar sağlammış. Evet arkadaşlar, içine güzel şeyler koydum. Ve abone olursanız diğer bayrama da hazırlık yaparım. Arkadaşlar şuna bakın. Eldivenimi giyeyim. Çünkü çıkarttım biraz. Heh, yok. Şu şuraya. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar şuna bakın. Hep şeyler burada kalmış bakın. Arkadaşlar ne çıkaracağım sizce? Bakalım. Balon patla. Evet, başlıyorum kesmeye. Biraz. İyi de hiçbir yerine şey yapmamış ya. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şuradan bir yer açıyorum. Şurayı kırdım, kırdım arkadaşlar. Bakın. Elimde kalmış. Elimi kes. Arkadaşlar yapıştı. Arkadaşlar. Aa, şurada bir şey kalmış dışında. Size teker teker her şeyi göstereceğim. Bakın on yazıyor burada. Görememişsinizdir. Arkadaşlar elime yapıştı, çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar. Şöyle keselim ya.
on Kasım için özel bu. Arkadaşlar dönüyor. Kırdım biraz. Arkadaşlar dün bayağı bir uğraştım. Vallahi çok uğraştım dün. Bekle. Elimden çıkmasın. Tutayım şöyle. Biraz kestim. Arkadaşlar siz bugün ne yaptınız Atatürk için? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben ise tören yaptım. Sonra geziye gittim. Okulda yani. Okulda veya evde. Arkadaşlar bayağı bir kırdım. Bir tanesinin kağıdı çıktı. Ama olsun. Çıkabilir. Çıksın yani. Şimdi öyle bir vuracağım ki. Sesini kısabilirsiniz. Ah, bir şey oluyor. Arkadaşlar bakın bir şeyler çıkmaya başladı. Ana oğlum kırmışım. Kırmışım ben bir tanesini. Yani bir şey onu kırmışım. Neyse olsun. Kırılsın. Bekle şöyle şey yapalım. Daha da abonemiz yükselirse diğer yani diğer dediğim diğer bayrama özel yaparım bir de. Ya şurada bir şey bile çıkmadı ya. Bakın arkadaşlar. Bayrak yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bence eritelim.
Durdurayım. Sonra devamını gösteririm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Su getirdim bir tane. Üstünden dökeceğim ve eriteceğim. Şunu. Arkadaşlar bir de suyla vuralım. Aa, arkadaşlar suyla daha iyi oluyor. Yani suyla daha iyi kırılıyor. Bekle. Üstüm başım buz oldu. Tamam. Biraz daha dökelim. Ha. Arkadaşlar <laughs> çok güzel. Altına bakalım erimiş mi? Arkadaşlar nasıl bir video yapayım diyorsanız hemen yoruma yazın. Tamam mı? Yani bunun gibi mesela deyin ki işte yine bir su balonuna içine boncuk gibi bir şeyler koy, sonra kır derseniz falan onu yaparım yani. Arkadaşlar çok güzel. Heh. Su dökeyim şöyle. Biraz dursun. Şöyle elimde gezdireyim. Arkadaşlar tatil oldu. Mutlu musunuz? Yoruma yazın. Ben mutluyum biraz. Yani duygunuzu söyleyin bana.
Arkadaşlar bir de yüzün yüz aboneye yaklaştık. Ve size diyorum hmm, diyorum ki yüzün yok ne yüzü ya şey on Kasım kutlu olsun.
Evet. Ne yapayım? Oturuyorum.
Şu anda annem konuşuyor. Susalım.
Sen ne yaptın?
Durduruyorum. Evet arkadaşlar başlattım. Şimdi biraz düz yaptım burayı. O sırada bir burayı keselim. Bekleyin. Ha, tamam. Bir şey çıkarmak üzereyiz. Aha kırık. Kırdım arkadaşlar. Bir tane bir parça. Bakın. Nazar boncuğunun parçasını kırdım. Şu mavi var ya. Neyse. Başka ne çıkarabilirim? Şurada bir tane beyaz, bir tane kırmızı yaptım çünkü bayrağımızın renk, rengi diye. Yani boncuk rengiydi. Boncuktan. Ve yanına süs olarak beyaz ve kırmızıdan çok koydum. Kağıt süs. Bana abone olanlar, yani bana abone olan kişiler yoruma yazsın. Ben de ona olayım. Arkadaşlar kağıtlar yırtılarak çıkıyor. Ben amacım şu anda içindeki eşyalar çıkarmak. Çıldırıcı. Çıldırıcı. Neyse. Arkadaşlar biraz da su. Vallahi çok şey yaptım. Şöyle koyayım. Kendi kendiliğinden hareket ediyor ya. Bak şimdi. Hadi. Şöyle biraz gezdirelim. Biraz hareket edecek. Bekleyin arkadaşlar. Eriyor bu ya, eriyor bu ya. Eriyor bu.
Bir çıkaramadım şu boncuğu. Bakın arkadaşlar, biz bir saattir şuradaki boncuğu çıkaramıyorum ya. Vallahi bıktım ya. E bunları kazıyorum. Şununki çıkmıyor, ne alaka? Arkadaşlar arıyorum. Su oldu. Su oldu. Aa, boncuğu çıkarttım arkadaşlar, bakın. Arkadaşlar şuraya su yapalım da. Hep buraya geliyor sonuçta. Of. Su balonu yapacağım bir dahakine ya. Su balonuyla daha iyi olur. Niye bu kadar kağıt koyduysam? Allah aşkına ya. Oh. Ne oldu arkadaşlar? Yarım bakın zar çıkarttı. Zar. Arkadaşlar ikiye bölündü. Şaşırdım. Yemeği ikiye böldük. Yok arkadaşlar bakın. Kırıldı. Arkadaşlar içine. Gel içini kazalım.
Arkadaşlar sizin kanalınız var mı? Onu da yazın yoruma. Yoksa tamam ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar abone olun da yüz aboneye ne yapayım onu düşünün siz. Ben de düşüneyim. yüz abone bir kutlama yapayım bence. Değil mi? Olabilir kutlama. yüz abone diye. Arkadaşlar bu kanala sizin için yapıyorum. Değil mi? Beğenenler söylesin tüm videolarımı. Bana abone olanlar ben de size olacağım. Abone olun. Biraz erisin. Hangi futbolcuyu seviyorsunuz? Ben Icardi'yi severim. Sonra Ronaldo, Messi diye gider. Biraz su dökelim şöyle. Yorucuydu. Değil mi? Yorucuydu arkadaşlar. Ama belki yüzüncü aboneye falan. Ve işte yani elliyi geçtik. altmış sekiz mi ne o abonelerdeyiz şu anda. iki abone ya da hmm, yirmi iki abone. Değil mi? Olabilir. Arkadaşlar üstüm başım soldu ya. Ne yapacaksam ben? İyice suyu dökeceğim şuraya. Şöyle dursun. İçine niye kağıt koyduysam bir daha koymayacağım. Arkadaşlar kaç tane su balonu ile yapayım bir dahaki videoda? Onu da söyleyebilirsiniz bana. altı da olabilir. Onu da onu da olabilir yani on tane.
Arkadaşlar ben balon patlatmaya hiç korkuyorum yani. Yüzüncü aboneye kadar gelirsem patlatmaya çalışacağım. Ben balon patlatmaktan korkuyorum çünkü. Yüzüncü aboneye geldiğimde balon patlatacağım. Kaç tane olur ama ondan aşağı olsun. on ve ondan aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadarıyla balon patlatacağım. Kendim. O yüzden yoruma yazın ve hemen bakarım ben. Ve bana birileri yorum yapıyor ve seviniyorum ben de. Ben yorumlara hep bakıyorum. Bir de görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devamı part ikide. Bay bay.